Merhaba sevgili arkadaşlar. Birkaç tane genel kültür sorusu çözeceğim. Beğenmiştim. 2017 baskılı Yargı Akademi'ye ait bir denemeden çözeceğim. Birinci deneme bu oluyor. Şimdi soruda diyor ki aşağıdaki yer şekillerinden hangisi karasallık nedeniyle İç Anadolu bölgesinde daha yaygındır? Arkadaşlar İç Anadolu'da karasal bir iklim var. Kuraktır. Kurak bölgelerde rüzgarlar yaygındır. Rüzgarların bulunduğu yerde de rüzgar aşınım şekli yaygındır. Bunlardan baktığımızda, şıklara baktığımızda sadece mantarkaya rüzgar aşınım şekli. Diğerleri rüzgar aşınım şekli değildir arkadaşlar. Şimdi rüzgarlarla ilgili şöyle bir şifre kuracağız. Aşınım ve birikim şekilleri. Şöyle diyebiliriz. Mantar ve şahin çok yakın arkadaşlar. Onlar hayat buluyorlar. Bir yere gidiyorlar, orada hayat buluyorlar. Veya uçakla THY'ye, Türk Hava Yolları'nın uçağına biniyorlar gibi. Mantar Kaya, Şahit Kaya, Taponi, Yardang, Hamada. Şimdi bakmadan söylemeye çalışalım bakalım. Rüzgar aşınım şekilleri kimle kim yakın arkadaştı? Mantarla Şahin, Mantarkaya, Şahinkaya. Neye biniyorlardı? Türk Hava Yolları, THY'ye biniyorlardı. Tafoni, Hamada ve Yardang. Bir de aşınım şekillerinde şöyle bir şifre var. Hepsinde A harfi var. Aşın rüzgarda da A var. Aşınımda da A var. Mantarkaya'da da A var. Şahitkaya'da da A var. Taponi'de de A var. Yardang'da da A var. Ve Hamada'da da A var. Yani bir şeyin rüzgar aşınım şekli olabilmesi için mutlaka ve mutlaka içinde A harfi geçmesi lazım. Çünkü rüzgar, aşınım A. A harfi geçmesi lazım. Mesela aşılardan hangisi rüzgar aşınım şekillerinden birisi değildir dediğinde şıklara kumulu veya lösü verdiğinde A demek ki bu rüzgar aşınım şekli değilmiş. Rüzgar birikim şekli olabilir diyecek. Bunun da şifresi bakkal. Ama nasıl bir bakkal? Şimdi bakkaldan nasıl aklımıza tutacağız? Şöyle Barkan birikin. B R K N B R K N Barkan. Şimdi Barkan şuraya baktığımız zaman Barkan demek barkam demek. Yani kim kum. Kim kum. Kim kum. Kim kum. Kim kum kam. Kan değil kam. O zaman birikim kumul. Bu L ile bitiyor. Bunu devam ettirmemiz lazım. Bu da lös. Bakkal, barkan. Barkan. Bakkal, barkan. Veya birikim Barkan. Barkan bize Barkan'ı anımsatacak. Barkan, Kumul, Lös. Şimdi söyleyelim bakalım. Bakkaldı. Birikim şekilleri Barkan, Kumul, Lös. Şimdi bakmadan hem aşınım hem birikim şekillerini söyleyeyim. Rüzgar aşınım ve birikim şekilleri. Rüzgar aşınım şekilleri şifresi neydi? Mantar ve Şahin. Mantar ve Şahin. Kum, mantar neydi ya? Mantar ve Şahin Türk Hava Yolları uçağına binip hayat buluyorlardı. Mantar Kaya, Şahin, Şahit mi Şahin mi? Şahin Kaya mı? Şahit Kaya, Mantar Kaya, Şahit Kaya, Türk Hava Yolları, Taponi, Hava Yolları, Hamada, Y de Yardang. Hepsinde A harfi var. Türk Hava Yolları. O zaman Mantar Kaya, Şahin Kaya, Taponi, Hamada ve Yardang. Diğeri neydi? Şifresi birikim şekilleri bakkaldı. Barkan, Kumul ve Lös. Şimdi burada baktığımız zaman bunlardan sadece Mantar Kaya rüzgar aşınım şekli. O yüzden doğru cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Dünya maden rezervleri düşünüldüğünde yukarıdaki madenlerin hangilerinde Türkiye rezerv bakımından dünya birincisidir? Arkadaşlar Türkiye bor ve lüle taşında dünya birincisidir. Dünya rezervinin önemli bir kısmı ülkemizde bulunmaktadır. Bu konuda bu soruyu çözelim. Türkiye'nin aşağıdaki ülkelerle yaptığı ihracat diğerlerine göre daha azdır. İran olması lazım. 43C olması lazım. Evet. 43C'ymiş arkadaşlar. Tabi bu rakamlar değişebilir. Bu 2017 baskısı. Şimdi şu soruya mı geçelim? Hukuka aykırı işlemlere karşı uygulanan yaptırım türü iptaldir arkadaşlar. Hukuka aykırı işlemler için iptal davası açılır arkadaşlar. Şimdi geldik 48. Soruya. 48. soru sükna hakkıdır arkadaşlar. Sahibine bir binada veya onun bir kısmında oturma yetkisi veren hak türü sükna hakkıdır arkadaşlar. Şurada detayına inelim şimdi. Ne diyor? Aynı hak sahibine eşya üzerinden doğrudan doğruya mutlak egemenlik veren ve herkese karşı ileri sürülebilen haktır.
İrtifak hakları başkalarına ait bir eşyayı kullanma ve yararlanma yetisini veren aynı haklardır. Taşınmaz yükü bir taşınmazın malikinin yalnız o taşınmazla sorumlu olmak üzere diğer bir kimseye bir şey vermek veya yapmakla yükümlü kılmasıdır. Sükne hakkı sahibine bir binada ve onun bir kısmında oturma yetkisi veren hak türüdür. Mülkiyet hakkı taşınır ya da taşınmaz bir eşya üzerinde hak sahibine kullanma, yararlanma, tasarruf yetkisi veren hukuk düzeninin sınırları içerisinde kullanabilen mutlak ve aynı bir haktır. Bize neyi soruyordu? Bize bir binada veya onun bir kısmında oturma yetkisi veren sükna hakkı arkadaşlar. Çıkar mı bilmiyorum ama çıksa zor bir soru olur bence. ÖSYM zaman zaman zor sorabiliyor arkadaşlar. Şimdi geldik 49. soruya. Bayındırlık hizmeti sonucu değeri artan mülkten elde edilen gelir şerefiye geliridir arkadaşlar. Unutmayalım. Bunun ismi ne diyor? Bayındırlık hizmeti sonucu değeri artan mülkten elde edilen gelir şerefiye geliriymiş. Harç kamu kurumunun hizmetleri karşılığı elde edilen gelirlerdir. Bu gelirleri o kadar detay mıyım? Şerefiyeyi bilelim yeter. Bunlara daha sonra geri döneriz arkadaşlar. Tüzükler kendi metinlerinde özel bir tarih belirtilmemişse resmi gazetede yayınlandıktan 45 gün sonra yürürlüğe girerler arkadaşlar. Yukarıdakilerden hanginin kurulması kanunla olur? Arkadaşlar iller kanunla kurulur. İllerin, ilçelerin, bakanlıkların ve büyükşehirlerin, büyükşehir belediyelerin kurulması ve kaldırılması kanunla olur. Belediyenin kurulması müşterek kararname ama üniversiteyi yazmamış. Üniversiteyi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Başka? Evet o kadar. Benim anlatacaklarım şimdi bu kadar arkadaşlar. Benim için teşekkür ederim. Hoşça kalın.